Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yepyeni bir tane oyun değil arkadaşlar. Bugün yepyeni kaçış oyun değil arkadaşlar. Arada biraz çatma ama böyle bugün şeyden kaçacağız arkadaşlar. İtfaiyeden like atmayı unutmayın. Anahtar lazımmış. Anahtar kesin bu çekmecede yok. Kurabiyede. Durun. Kurabiye. Tıklayabiliyor muyuz? Tıkladım. Ben aldım abi. Tamam, koştum. Açtım. Arada bu oyun da çok iyi. Çatma ama iyi. Arada yani. Ne diyebilirim? Hadi. Başla. Oraya koşmam lazımmış. Abi arabalar geçiyor. Dikkat etsem iyi olur diyor. Dikkat et doğru. Arkadan da araba da gelebilir. Tamam. Gittim. Tamam, nerede? Ne oldu? Dur, ne oldu? Ay ne oldu? Buradan geçilmiyor. Ha buraya. Böyle. Abi buradan geçilmiyor. Buradan geçilmiyor. Neyse çok acele ettim. Hadi. Abi ne oluyor ya? Aa! Abi! <laughs> Ben düzeldim. Altadan bahsediyor önce. Şansa bak. Neyse. Bekleyelim şöyle. Şimdi kovalıyorlar mı bizi? Kovalıyorlar. Buradan gidiyor oyun. Tamam gittim. İnşallah troll değil ya. Tamam. Oyun troll olmasın. Aydın nasıl yardımcı olabilirim? Bir itfaiyeci olarak mücevher. Anam itfaiyeci mi olacağız oğlum? O zaman olalım. Abi itfaiyeci olacağız. Yangınları öldüreceğiz. Bu oyun biraz çatma. Ha. Oğlum çıkacak mıyım şimdi? Abi! Ödüm patladı. Yeni başladım. Ödüm patladı. Buradan demek zıpla evet diyeceğiz. Evet. Ödüm patladı. Yani arkadaşlar. Tamam. İtfaiyeci daldı. İlk işi dünü ne diyor? Ben ateş adamı bile. Tamam. Yani bu mücevher ateş adamıymış. Abi taş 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 taş. Tamam. Yeni daha başladık yeni arkadaşlar. Adam burada beraber de test edebilirsin. Buraya A. Abi bu ne? 1083 1847 Bak Joe ne kadar terlemiş. Çok terlemiş cidden. Abi öyle bir şaşırdım ki çok terlemiş. Bir de oğlum oyunda bir tek biz olmuşuz. Şansa bak. Neyse. Oyunda biz olmuş bir de. Ama sular başladı dedim size. Sular olmasaydı şaşırırdım. Vallahi sular olmasaydı cidden kafamı kıracaktım. Ama neyse. Hadi.
Bu salon yeni bir boya. Tamam. Boya olsun ben ona. Dur. Almış. Bu salon bir boyalı oyun. Boyalı oyun diyorum oğlum. Dörttüm oğlum. Neyse. Hadi şöyle zıpla. Buradan git. Aa, kapalı. Ha, buradan gidiyormuş. Peki. Checkpoint al abi. Abi. Asansör daldı. Adamla bant aldı. Neredeyiz? Neredeyiz? Oo büyük. Okyanusa mı daldık biz nedir? Değerli suymuş. Ana değerli suymuş bu. Adada Demet. Şimdi bunu kapatayım bence. Değerli suya dokunmamamız lazım ya. Öyle gibi bir şey arkadaşlar. Neyse. Ben ama ne yapacağım, dokunacağım. Hadi gelin dokunalım. Dokundum. Ana. Ana oyunu bozdum. Böyle gidebiliyormuşuz ki. Aa yo, gidemiyormuş. Şaşırdım biraz. Neyse. Abi hep ölüyorum hep. Hep diyorum size hep. Mouse'um biraz kötü ya. Yani bir tek sizi izlettim. O yüzden mouse'um kötü oldu. Tamam, aldım aldım. Neyse bitireyim arada. Like atın, abone olun, yorumlar atın lütfen. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın.